<clears throat> Şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Bayağıdır video, canlı yayın bir şey gelmiyor. Bunun sebebi benim projelere yoğunlaşmamdan kaynaklıydı. Yine siteler, işler derken böyle bir aksadı yayınlar. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bildiğiniz gibi bir tane site açtım. Projelerle uğraşıyordum. Bir de siteyle uğraşıyordum. Şimdi sitemizi göstermek istiyorum. Şöyle biraz daha kişisel bir site açtım. Site kişisel diye düşündüm daha doğrusu ama sonra büyütme kararı aldım. Şimdi burası portfolyo ve stüdyo olarak iki tane bölüm var. Bunlar bazılarınızın pek ilgisini çekmeyecek muhtemelen. O yüzden burayı çok böyle tanıtma ihtiyacı duymuyorum da. Portalın asıl amacı yönlendirmek. Onu bir söyleyeyim. Bu kısım size yönlendirmek için. Asıl kısım şu iki kısım olacak. Buradan blog ve işte soru cevap zaten. İşte oralara değineceğim. Önce şurayı bir kısaca geçeyim hemen. Burası portfolyo. Burası benim alanım işte. Benimle ilgili bilgileri merak edenlerin bulacağı böyle referans kısmının olduğu bir kısım. Burası çok herkesi ilgilendirmiyor. O yüzden kısa geçeceğim buraya. Burası Game Studio. Yaptığım oyunları koyacağım alan. Oyunlar işte bildiğiniz gibi yapıyoruz. Mesela Tom Fall Zombie var. İşte mobil oyunlar falan var. Oyun yaptıkça buraya koyacağım özetle. Burası öyle bir site. Bir tür Game Studio. Ekibimizin olacağı. Burada ben ekip de kurmayı düşünüyorum. Zaman içinde burası oturacak zaten. Neyse işte burası da oyunları yapacağımız Game Studio, Stüdyo kısmı oluyor. Burada projeler yapıyoruz özetle. Bu kısım da çoğu kişiye hitap etmediği için buraya da çok kısaca geçiyorum. Çoğu kişi için asıl önemli kısım şu iki kısım aslında burada. Şimdi soru cevap ve blog bölümümüz var. Blogda da şöyle bir durumumuz var bizim. Blog zaten daha önce benim eski sitem bilenler vardır, byreclast'ı. Bu o sitenin aynısı. Burada işte blog içerikleri olacak. Videolarımızı atacağız. İşte listelerimiz var düzenli yaptığımız. Anketlerimiz var, testlerimiz var. Mesela şöyle güzel güzel testlerimiz var. Burada şöyle bakacak olursanız şu testleri zaten hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. İşte iyi bir oyuncu musun? Hangi oyun türüne aitsin falan filan. Yani böyle testlerin olduğu, blog yazılarının, haberlerin olduğu, işte incelemelerin olduğu bir site. Bayağı bir uğraştırdı ama sonunda tamamladım özetle. Burada böyle içerikler olacak özetle. Çoğu kişi burayı muhtemelen, çoğu kişinin ilgisini çekecek kısım burası. Buraya üye olabiliyorsunuz. Kendiniz içerik de ekleyebiliyorsunuz. Editör alımları falan da olacak zaten ilerleyen süreçte. Onlara bakacağız. Yani şu kısım biraz kişisele kaymış olsa da şu iki kısım aslında genel kitleye hitap edecek bir bölüm. Burada işte dediğim gibi içerikler olacak. Burasını da aslında biraz daha işte oyunlardan sorularınız oluyordu ya da böyle Ben yazılım üstüne işler yapıyorum bildiğiniz gibi. Yazılım üstüne sorular oluyor mesela. O soruları alacağımız kısım da burası. Buradan da yine aynı şekilde üye olabiliyorsunuz. Sorularınızı buraya yazıyorsunuz özetle. Öyle bir kısım. Daha yeni açıldığı için burası boş tabii. Çok bir şey yok da. Buralar böyle özetle ilerleyecek, gelişecek. Birlikte ilerleteceğiz. YouTube içerikleri ve işte yayınlarımız arttıkça buralar muhtemelen artacak diye ben düşünüyorum. Bakalım göreceğiz orasını. Öyle yani özetle buralar böyle. Bayağı bir uğraştırdı ama güzel bir site yaptığımı düşünüyorum ben. Buradan böyle birlikte dediğim gibi güzel içeriklerle devam edeceğiz. Birlikte ilerleyeceğiz. Burayı böyle tanıttığıma göre kısacık daha da uzatmadan YouTube olayına geçeyim. Şimdi YouTube olayı burada bildiğiniz gibi bu kanalda. Şimdi ben bir kanal daha açacağım. Onu bir söyleyeyim. Bu yeni kanalın ismi muhtemelen adımla olacak ve o kanalda YouTube'a özel içerikler olacak. Ama burada yine aynı şekilde işte yayından gönderdiğim kısımlar olacak. Onu da öyle özetleyeyim. Yani bu kısım biraz daha Twitch'ten YouTube'a olacak ama yeni kanal YouTube özel içerikler olacak. Bu iki kanal da aynı şekilde yürütmeyi düşünüyorum. Yeni bir kanal açılacak. Twitch'e de zaten aynı şekilde devam ediyoruz. Akşamları muhtemelen yayın açacağım. Belli günlerde yeni özel kanala, bu oluşturacağım yeni kanala içerikler atacağım YouTube'a özel. Öyle yani özetle. Şu an şimdilik planımız, projelerimiz bu şekilde. Onun dışında bir ufak daha belirteceğim bir şey var. Ben zaten bildiğiniz gibi yine yazılımla uğraşıyorum. Oyun geliştirme özellikle üzerine çalıştığım için. Oyun geliştirme projeleri üstüne şeyler de yapacağım. Bunu bu kanala mı atarım yoksa yeni kanala mı atarım bilmiyorum. Ama sonuç olarak yazılım ve oyun geliştirmekle ilgili içerikler olacak. Çok merak eden vardı. Çok da sorular geliyor işte nasıl başlarım, neler yapmam lazım. Böyle eğitim tarzı değil de biraz daha yönlendirici tarzı içerikler yapmayı düşünüyorum özetle. Öyle yani. Şimdilik projeler, olaylar bu şekilde. İşte bu süreçte plan proje aşamasında bir de diğer işler varken bir aksama oldu işte. Ama onun dışında tekrardan yavaş yavaş başlayacağız özetle. Sitemiz, YouTube'umuz ve yeni YouTube'umuz yakında gelecek. O daha gelmedi ve Twitch'imizde özetle devam ediyoruz. Buralardan takip edebilirsiniz özetle. Bu ne? Discord linki. Ha, böyle gözüküyor. Okey. Öyle yani özetle. Bunu bir özetlemek istedim kısaca. Bayağıdır yoktum çünkü bir açıklamam gerekiyordu diye düşünüyorum. Neyse. Bunu da açıklamış olayım bu şekilde. Şimdi